يا ramadan شوق القلب باد، فعد بالله تشدو والتقينا، مضى عام وتوقيفي.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ben kısacası bu teravih namazını biraz ahkamını bahsedeyim. Mesele daha güzel inşallah izaha kavuşur. Şimdi Ramazan günlerinde akşamleyin, yani gündüz oruç tuttuktan sonra akşamleyin teravih namazı, yani kıyamül leyl deniyor buna. Kıyamül leyl kılmak sünnettir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sürekli yaptığı ve tavsiye ettiği önemli sünnetlerdendir. İmam Buhari ve Müslim'de geçen hadiste Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men kâme ramadana imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zenbihi buyuruyor. Kim Ramazan akşamlarını Allah'tan ecrini isteyerek ve iman ederek, yani Allah'ın vaat ettiği o sevapları inanarak, sevaplara inanarak ve Allah'tan ecrini isteyerek, yani ihlaslı bir şekilde kıyam ile geçirirse, yani namaz kılarsa akşamları, gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi, geçmiş bütün günahları affedilir diyor. Buna binaen işte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan günlerinde akşamları kalkıp 11 rekat namaz kılmıştır. Tabi ilk etapta, yani namaz kılarken mescide gidiyor. Ferdi olarak tek başına namaza başlıyor. Sonra sahabe-i kiram arkasında saf tutuyorlar. Onlar da ona eşlik ediyorlar. İkinci gece yine ferdi olarak namaz kılmak için mescide gidiyor. Teravih namazına başlarken kıyam-ı leyle bakıyor ki sahabeler yine gelip arkasında saf tutuyorlar. Üçüncü gece çıkmıyor çünkü yani belki vacip olabilir diye, farz kılınabilir diye korkuyor. Ümmetine rahmet olsun, meşakkat olmasın diye ve çıkmıyor, mescide gitmiyor, evinde kalıyor. Sahabe-i kiram da tek başlarına kılmaya başlıyorlar. Tabi bu şekilde devam ediyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı müddetinde. Sonra Ebu Bekir radıyallahu anhu döneminde yine bu şekilde ferdi ferdi kılınmaya başlanıyor. Ömer radıyallahu anhu döneminde de ferdi ferdi kılınınca Ömer radıyallahu anhu sahabeye diyor ki hani daha önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vacip olmasın diye cemaatle devam ettirmemişti namazı. Ne dersiniz bunu cemaatle yapsak? Hani ferdi ferdi tek tek herkes böyle namaz kılacağına bir imam arkasında cemaatle namaz kılınırsa bunda rahmet olur, güzellik olur. Ne dersiniz imam arkasında yani cemaatle kılsak?
Sahabe-i kiram da muvaffakat ediyorlar ve Ubey bin Ka'b radıyallahu anh geçirip imamlığa orada teravih namazını kıldırıyor. Tabi teravih namazı sünnette geçtiği gibi Ayşe radıyallahu anh'a İmam Muvatta'da geçen rivayette ona soruyorlar, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin teravih namazı nasıldı diye sordukları zaman diyor ki مَا كَانَ يَزِيدُ فِي ramadan وَلَا غَيْرَ ramadan عَلَى إِحْدَى عَشْرَةَ رَكْعَةً. Ramazan olsun, Ramazan dışında olsun 11 rekattan fazla namaz kılmazdı diyor. Sonra devamında diyor ki 4 rekat namaz kılardı diyor. فَلَا تَسْأَلْ عَنْ حُسْنِهِنَّ وَطُولِهِنَّ. 4 rekat namaz kılardı ki diyor, onun güzelliğini ve onun uzunluğu sorma diyor. Yani o kadar güzel kılardı ki tane tane Kur'an-ı Kerim'i okuyuşu ve uzun uzun kılışı, onu sorma diyor. Sonra bir daha diyor 4 rekat daha namaz kılardı, dinlenirdi biraz, bir 4 daha kılardı diyor. Yine onun güzelliğini ve onun uzunluğu sorma diyor. Daha sonra 3 rekat vitir kılardı diyor. Bu rivayetten anladığımız Aleyhisselatü Vesselam 11 rekat namaz kılarmış. Tabi sahabe-i kiram tabi olmuşlar. Buna binaen eğer ki imama tabi olunursa, geçen yine bir hadiste de imama tabi olunursa bu kıyam-ı leylde bütün gece ibadetle geçirmiş gibi sevap alınacağını hadis beyan ediyor. Buna binaen eğer ki kişi imam arkasında 11 rekat kılarsa inşallah bütün geceyi teheccüdle geçirmiş gibi sevap alacaktır. Tabi Ömer radıyallahu anh döneminde bir rivayette 8 rekat, onlar da 8 artı 3 rekat namaz kılmışlar, 11 rekat. Başka gelen rivayetlerde 20 rekat, zayıf olan rivayetlerde 20 rekat namaz kılınmış. Bazı ulema şöyle bir açıklama getirmişler. Yani bu gelen ihtilaflı rivayetlerin arasını cem etmek için. Çünkü Medine ehli 36 rekat namaz kılmışlar. İmam Malik'e göre de 36 rekat namaz kılınır teravih namazı. Ulema şöyle bir sözlerin arasını, hadislerin arasını şöyle cem etmişler. Demişlerdir ki önce 8 rekat artı 3 rekat vitir kılınıyordu. Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde kılıyordu ama çok uzun kılıyordu. Belki 3 saat, 4 saat, 5 saat vakit geçiyordu. Tabi bu teravih namazı eskiden teravih denmiyordu. Kıyamul leyl deniyordu. Yani kıyamul leyl, yani teheccüd namazı ile teravih namazı aynı şey. Yani iki ayrı namaz değil. Kişinin kılmış olduğu namaz aynı namaz. Buna kıyamul leyl denebilir, teravih namazı denebilir Ramazan'da. Teheccüd namazı denebilir. El mühim yani neticede Aleyhisselatü Vesselam 11 rekat kılarmış ama çok uzun kılarmış. Gecenin belki 3'te 1'i, belki yarısı, belki 3'te 2'sini kaplarmış. Yani en az 3, 4, 5, 6 saat kadar böyle bir vakit sürermiş.
Ömer radıyallahu anh döneminde uzun olunca namaz bazı sahabelere ağır gelince bu sefer hani şey yapalım, namazları yani kıraatı biraz kısaltalım, rekatları çoğaltalım. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde salatul leyli metne metne buyuruyor. Buhari Müslim'de geçen yani rivayette. Teheccüd namazı 2 2 2 rekattır diyor. Eğer ki diyor vitir çıkacağını yani fecir doğacağını şey yaparsa, korkarsa o zaman bir rekat ile bitirsin diyor, o onun vitri olur diyor.
Fecir doğarken sabah namazı,
Yani sabah namazı girerse. Buna binaen nedir? Bu teheccüd namazı ve da teravih namazı nafile olan bir namaz. İkişer ikişer istediğin kadar kılabileceğin bir namaz. Ona binaen mesela 8 kılabilirsin. Ömer radıyallahu anh döneminde bir rivayete göre 20 rekata çıkartılmış. Kıraat biraz daha kısaltılıp rekat sayısı çoğaltılaraktan. Sonra işte yine bir rivayette yani yine ağır gelince bazı kimselere bu sefer 36 rekata çıkartılmış. Medine ehli bu şekilde kılmışlar. O yüzden İmam Malik böyle fetva veriyor. Ve demişler ki ulema bunun sınırı yok. Yani daha fazla da kılınabilir. İkişer, ikişer, ikişer. En son eğer ki fecir doğacaksa bir rekat ile ne yapar? Gecesini bu şekilde tamamlar. Buna vitir namazı deniyor. Yani eğer ki dediğim gibi bu imamla beraber kılınırsa bütün geceyi namazla, ibadetle geçirmiş gibi olur. Ferdi kılarsa bu da caizdir. Teravih namazı cemaatle de olur, imamla da olabilir. Sadece 8 rekatı imamla kılıp vitri tek başına da kılarsa bunda da bir beis yoktur. Ama kılarken imamla beraber vitri de kılması daha doğru olan bir şeydir ki tam sevabı alma babından. Artık ne kadar kılarsa, ne kadar bu noktada uzatırsa o kadar ecir ve sevap alır inşallah. Bu dediğim gibi nafile bir namazdır ve önü açık olan bir nafile namazdır.
قافلة الأماني تجلى وجهها.